Beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Öncelikle samimi misafirperverlikleri dolayısıyla Sayın El Nahyan ile Sayın El Maktum'a gönülden teşekkür ediyorum. Dubai'de onur konuğu olarak bulunmaktan ayrıca büyük bir memnuniyet duyuyorum. Geleceğin hükümetlerini şekillendirmek temasıyla gerçekleştirilen zirvenin siz değerli misafirlerin de katkılarıyla küresel barış ve adaletin tesisine pozitif etki yapacağına inanıyorum. Zirvenin temasıyla uyumlu şekilde Türkiye olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümüyle birlikte hayata geçirdiğimiz Türkiye Yüzyılı vizyonumuzla geleceğin Türkiye'sini inşa ediyoruz. Doğru değerlerle yola çıkıldığında büyük dönüşümlerin nasıl başarıldığını bugüne kadar gösterdik. Özellikle son yirmi bir yıllık iktidarlarımız döneminde Türkiye'yi her alanda üç kat, beş kat, on kat büyüterek ileriye taşıdık. yirmi yıl öncesinin Türkiye'sini hatırlayanlar ile bugünün Türkiye'sini görenler ülkemizin kısa sürede nasıl büyük bir başarı hikayesi yazdığını, nasıl sessiz bir devrim gerçekleştirdiğini kabul ve takdir ediyor. Bugün büyüyen ekonomisiyle, güçlü altyapısıyla, uluslararası alanda artan etkinliğiyle, diplomasi kulvarında elde ettiği başarılarıyla, savunma alanındaki atılımlarıyla kendinden söz ettiren bir Türkiye gerçeği var. Böyle bir Türkiye'yi inşa etmekten gurur ve heyecan duyuyoruz. Çevremizde yıllardır devam eden sıcak çatışmalara, terör ve istikrarsızlık dolayısıyla maruz kaldığımız göç baskısına, ülkemizi hedef alan envai çeşit terör eylemlerine rağmen istikrar, güven ve kalkınma yolunda asla sapmadan bugünlere geldik. Biliyorsunuz geçen yıl altı Şubat'ta tarihimizin en büyük doğal afetlerinden birini yaşadık. Yoğun yerleşime sahip on bir ilimizi ve on dört milyon insanımızı doğrudan sarsan depremlerde elli üç binden fazla canımızı toprağa verdik.
Depremin üzerinden daha bir sene bile geçmeden enkazları kaldırdık. Vatandaşlarımızın acil barınma ihtiyaçlarını giderdik. İnşası tamamlanan otuz bir binden fazla konutu depremzedelerimize teslim ettik. Her ay on beş yirmi bin konut teslim ederek yıl sonuna kadar iki yüz bin konutun teslimatını yapmayı hedefliyoruz. Tam bir yıl önce asrın felaketini yaşamış bir millet olarak dost ve kardeş ülkelerin de desteğiyle hamdolsun yaralarımızı süratle sarıyoruz. Buradan bir kez daha milletimizle dayanışmasını esirgemeyen başta emirlikler olmak üzere tüm dostlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Tüm bu adımları atarken dünyanın farklı köşelerindeki milyonlarca ihtiyaç sahibine yardım elimizi uzatmayı da ihmal etmiyoruz. Yaklaşık üç buçuk milyonu Suriyeli olmak üzere dört milyonu aşkın sığınmacıya yıllardır ev sahipliği yapıyoruz. Kıymetli misafirler, etrafı adeta ateş çemberiyle kuşatılmış olan ülkemizin bugünkü konumuna gelmesi şüphesiz kolay olmadı. Türkiye'nin son çeyrek asrına mührünü vurmuş bir hükümet olarak hiçbir zaman dikensiz bir gül bahçesinde yürümedik. Elde ettiğimiz her bir başarının, kazandığımız her bir zaferin, hayata geçirdiğimiz her reformun arka planında çok büyük bir emek, sabır, gayret, tecrübe ve dirayet vardır. Türkiye'yi takip edenler bu zorlu sürecin kilometre taşlarını çok iyi biliyor. Önümüzdeki engeller ne kadar büyük olursa olsun yılmadan, yorulmadan Türkiye'yi hedefleriyle buluşturma mücadelemizi azimle sürdürdük. Bugün de sarsılmaz bir inanç ve kararlılıkla yürüyüşümüz devam ediyor. Burada çok samimi bir hissiyatımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Şahsen kırk yılı aşkın bir süredir siyasetin içinde olan, halkına siyaset yoluyla hizmet etmeye çabalayan bir kardeşinizim. İlk gençlik yıllarımızda sivil toplumda başladığımız mücadelemizi daha sonra siyasetin çok farklı kademelerinde görev üstlenerek yürüttük.
bin dokuz yüz doksan dört senesinde henüz kırk yaşında bir siyasetçiyken Türkiye'nin en büyük şehri olan İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçildim. Yaklaşık dört buçuk yıl sürdürdüğümüz bu vazifemiz sırasında bugün bile takdirle konuşulan çok önemli hizmetlere, eserlere ve yatırımlara imza attık. Okuduğumuz bir şiir nedeniyle hapse atılmamız sonucu siyasi hayatımız bir süre kesintiye uğradı. Ama buna rağmen İstanbul'daki başarımız önümüzde yeni kapıların açılmasına, çok daha büyük bir başarı hikayesinin yazılmasına vesile oldu. iki bin bir senesinde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak şiarıyla bugün genel başkanlığını yürüttüğümüz AK Partimizi kurduk. Partimizin kuruluşundan sadece on beş ay sonra girdiğimiz ilk seçimlerden açık ara birinci çıkarak Türkiye'yi yönetme sorumluluğunu üstlendik. Hapse girdiğimizde kimi gazeteler muhtar bile olamaz manşetleri atmıştı. Ama biz insanımızın teveccühüyle önce başbakan, sonra cumhurbaşkanı sıfatıyla yaklaşık yirmi bir yılı aşkın süredir milletimize hizmetkarlık ediyoruz. Bu döneme sadece ülkemize çağ atlatan eserleri, hizmetleri ve reformları sığdırmadık. Aynı zamanda on yedi seçim zaferini de sığdırdık. Son olarak Mayıs ayında yüzde doksanları bulan katılım oranıyla gerçekleşen ve oldukça çekişmeli geçen seçimlerde tarihi bir başarıya daha imza attık. Şimdi de otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerine hazırlanıyoruz. kırk sekiz gün sonra Allah'ın izniyle bu seçimlerde on sekizinci zaferimizi elde edeceğiz. Çünkü biz geçmişte olduğu gibi şimdi de insan için ancak emeğinin karşılığı vardır inancıyla çalışmalarımızı çok yoğun ve çok sıkı bir şekilde sürdürüyoruz. Burada bir noktayı da özellikle vurgulamam gerekiyor. Tüm bu süreçler boyunca hükümet işlerinde daima insanı yaşat ki devlet yaşasın prensibini kendimize rehber edindik. Biz insanı yaşatarak, insana dokunarak, insanı yücelterek, insanların kalbini kazanarak devleti yaşattık, büyüttük, güçlendirdik. İnsanımıza sahip çıktıkça insanımız da devletine ve bize sahip çıktı.
Halkımızın gücü ve desteği olmasaydı bunların hiçbirini başaramazdık. Bugün de aynı çizgide yolumuza devam ediyoruz. Bizim siyasette varlık gayemiz geride hayırla, şükranla ve hayır dua ile yad edilecek güzel bir miras bırakmaktır. Türkiye yüzyılı vizyonumuzu hayata geçirinceye kadar inşallah durmadan, dinlenmeden, zorluklar karşısında yılmadan koşturacağız. Değerli kardeşlerim, bölgemiz ve ötesinde adil ve kalıcı barışı hakim kılmak bu vizyonumuzun temel yapı taşlarından biridir. Nasıl dünya beşten büyükse, daha adil bir dünya da mümkündür. Buna gelecek nesiller başta olmak üzere tüm insanlığın ihtiyacı vardır. Ancak dünyamız değişim, gerilim, krizler ve kimi yerlerde çatışmaların birbirlerini tetiklediği bir alacakaranlık kuşağından geçiyor. Henüz bir krizi çözmeden yenisinin patlak verdiği sancılı bir tabloyla karşı karşıyayız. Hatırlanacağı üzere Covid on dokuz salgınında bunun sağlık boyutuna şahitlik ettik. Tam tünelin sonundaki ışığı gördüğümüzü düşündüğümüz anda Rusya-Ukrayna savaşıyla sarsıldık. Bu savaş zaten ciddi belirsizliklerle boğuşan küresel ekonomi ve siyaseti çok daha büyük bir girdabın içine sürükledi. Enerji fiyatlarından gıda krizine, silahlanma yarışından düzensiz göç baskısına geniş bir alanda ilave sorunlarla yüzleştik. Türkiye bu meydan okumaları en iyi yöneten ülkelerin başında geliyor. İlk günden itibaren hep barıştan, adaletten, diplomasiden ve dayanışma halinde sıkıntıların üstesinden gelmekten yana olduk. Rusya-Ukrayna savaşında ateşkesin sağlanması ve ardından kalıcı barışa giden yolun aralanması için elimizi taşın altına koyduk. İstanbul süreci tarafların bir araya gelip asgari noktalarda buluşabildiğini gösterdi. Karadeniz girişimi gıda krizinin daha da derinleşmesinin önüne geçti. Daha bunun gibi ateşi körüklemek yerine yangını söndürmeyi amaçlayan pek çok siyasi, diplomatik ve ekonomik hamle yaptık.
Akan onca kana, yıkıma ve acıya rağmen adil bir barışın mümkün olduğuna dair inancımızı halen koruyoruz. İnşallah bunun için çabalarımızı yoğunlaştırarak yola devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, çözüme kavuşturulamayan her mesele zamanla büyümüş, çetrefilleşmiş, adeta bir körüm haline gelmiş olarak karşımıza yeniden çıkmaktadır. Halının altına süpürülerek sorunların çözülemeyeceğini yaşadığımız her hadiseyle bir kez daha görüyoruz. Bunun en son ve acı örneği Gazze'deki krizdir. Geçen yılın yedi Ekim'indeki hadiseden bağımsız olarak bugünkü krizin kaynağı Birleşmiş Milletler kararlarına rağmen Filistin topraklarındaki işgalin artarak devam etmesidir. Kendini uluslararası hukukun üstünde gören İsrail, on yıllardır işgal, gasp, yıkım ve katliam politikalarından vazgeçmemiştir. Filistin halkının nasıl bir adaletsizlikle karşı karşıya kaldığını anlamak için çok uzağa gitmeye gerek yok. bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinden bugüne İsrail, Filistin haritalarına bakmak bile meselenin vahametini göstermeye yeterlidir. Biliyorsunuz, tedavinin yarısı teşhisin doğru konulmasıdır. Burada da sorunun kaynağını doğru tespit etmezsek çözüm yolunu da bulamayız. İsrail bölgede kalıcı barış istiyorsa yayılmacı hayaller peşinde koşmayı bırakmalı, bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde bağımsız bir Filistin devletinin varlığını kabul etmelidir. Gazze'deki insani trajedinin de giderek bölgeye yayılma riski taşıyan çatışmaların da sona erdirilmesi her şeyden önce İsrail'in Filistin halkının en temel haklarını tanımasına bağlıdır. bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız, egemen ve coğrafi bütünlüğe sahip bir Filistin devleti vücut bulmadan atılan her adım yarım kalacak, sorun çözüme kavuşturulmuş olmayacaktır. Dolayısıyla bölgemizde barış, huzur ve ekonomik kalkınmaya giden yol Filistin devletinin kuruluşundan geçiyor.
Bu çerçevede bir barışın tesisi ve temini için diğer bölge ülkeleriyle birlikte garantörlük dahil sorumluluk üstlenmeye hazır olduğumuzu dile getirdik. Bunun yanında çoğu çocuk ve kadın, yirmi sekiz binden fazla masumun hayatına mal olan yetmiş bine yakın sivilin yaralandığı, bir buçuk milyondan fazla insanın göçe zorlandığı Gazze'nin büyük bir enkaz yığınına çevrildiği trajedi karşısında her türlü çabayı gösterdik, gösteriyoruz ve göstereceğiz. Şimdiye kadar otuz dört bin tonluk insani yardım malzemesini Gazze'ye ulaştırılmak üzere bölgeye gönderdik. Toplam üç yüz seksen hasta ile üç yüz kırk dört refakatçi Türkiye'de misafir ediyor, tedavilerini sağlıyoruz. Gazze'li kardeşlerimize yönelik işlenen savaş ve insanlık suçlarının takibi için uluslararası hukuk kulvarında atılan adımlara destek veriyoruz. Güney Afrika Cumhuriyeti nezdinde hak ve adaletin tecellisi için inisiyatif alan tüm ülkelere, özellikle de Afrikalı kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Aynı şekilde Ekim ve Aralık aylarında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edilen kararlara destek veren ülkelere şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Filistinli kardeşlerimizi asla sahipsiz, çaresiz ve yalnız bırakmayacağız. Son dönemde Birleşmiş Milletler Filistinli Mülteciler Ajansı'na yönelik dozu artan itibar suikastlerini de esefle karşıladığımızı belirtmek isterim. Bu kritik dönemde ajansa yaptığımız katkıları artırmamız önemlidir. Vicdan sahibi tüm ülkeleri Ürdün, Suriye, Lübnan ve işgal altındaki Filistin topraklarında yaşayan altı milyon mülteci için can damarı olan ajansa sahip çıkmaya davet ediyorum. Bakınız, tüm bunları sadece nüfusu Müslüman bir ülkenin Cumhurbaşkanı olarak söylemiyorum. Aynı zamanda beş asır önce Engizisyon zulmüne maruz kalan Musevilere kapısını açmış, dört asır boyunca İbrahim Halilullah düsturuyla Kudüs-ü Şerif'e hizmet etmiş bir milletin evladı olarak ifade ediyorum.
Mevcut İsrail yönetiminin sorumsuz, pervasız ve acımasız politikalarının tüm dünyada antisemitizmi körüklediğini görüyor, bundan rahatsız oluyor, insanlık adına gerçekten endişe duyuyoruz. Daha fazla kan dökülmeden, daha fazla çocuk, kadın ölmeden, daha fazla gözyaşı akmadan, bölgemiz çok daha büyük tehditlerle karşı karşıya kalmadan bir an önce Gazze'deki katliamı durdurmamız gerektiğinin altını burada tekrar ifade etmek istiyorum. Değerli dostlarım, mevcut tehditler karşısında etkin küresel yönetişim, etkin işbirliği ve dayanışma dünyamızın geleceği bakımından belirleyici olacaktır. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin hayata geçirilmesi de bu sürecin önemli bir parçasıdır. Bu hedefleri ulusal kalkınma plan, strateji ve vizyonumuzun ana unsurlarından biri olarak değerlendiriyoruz. Bununla yetinmiyor, hedeflere ulaşmak için uluslararası çabalarda en ön saflarda yer alıyoruz. Ancak bu konuda da uluslararası toplum ne yazık ki başarılı bir sınav veremiyor. iki bin otuz itibariyle sıfır açlığa ulaşma hedefinden giderek uzaklaşılmaktadır. Kapsayıcı ve sürdürülebilir bir kalkınma için yeşil dönüşümün gerekliliğini gün geçtikçe daha net görebiliyoruz. Ortak yuvamız olan dünyamızı çevre felaketlerinden, atık krizinden korumak da hepimizin sorumluluğudur. Aralık ayında Birleşik Arap Emirlikleri'nin ev sahipliğinde düzenlenen COP yirmi sekiz Dünya İklim Eylemi Zirvesi'ne bu bilinçle katkı verdik. Türkiye olarak belirlediğimiz iki bin elli üç yılı itibariyle net sıfır emisyon hedefimiz ve eşim Emine Erdoğan'ın himayesinde başlatılarak yürütülen sıfır atık projesiyle bu alandaki mesuliyetimizi yerine getiriyoruz. iki bin yirmi altı yılında düzenlenecek Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği otuz birinci Taraflar Konferansı'na ev sahipliği için adaylığımızı açıkladık. Sizlerin de adaylığımızı destekleyeceğinizden şüphe duymuyorum.
Değerli kardeşlerim, yapay zeka gibi çığır açan teknolojiler çalışma hayatında ekonomiye, bilgiye erişimden uluslararası siyasete her alanı dönüştürüyor. Türkiye olarak dijitalleşmenin sunduğu fırsatlardan yararlanırken beraberinde getirdiği riskleri de başarıyla yönetmenin çabası içindeyiz. Adımlarımızı Dijital Türkiye vizyonu temelinde atmaktayız. Teknoparkları yaygınlaştırarak, üniversite sanayi işbirliğini destekleyerek, Ar-Ge çalışmalarını, bilimsel faaliyetleri, genç girişimcileri teşvik ederek ülkemizde güçlü bir yenilikçilik ekosistemi kurduk. Yenilikçiliğin mimarı ve taşıyıcısı olan Teknofest gençliğinin yetişmesi için tüm imkanlarımızı seferber etmiş durumdayız. Elektronik devlet kapısıyla altmış beş milyona yakın kullanıcının sekiz bine yakın kamu hizmetine ulaşmasını sağlıyoruz. Oluşturmakta olduğumuz Türkiye Dijital Devlet Stratejisiyle de devletin dijitalleşmesi için ana yol haritasını belirlemiş olacağız. Yapay zekanın gayri safi yurt içi hasılaya katkısını yüzde beşe, bu alandaki istihdamı ise elli bin kişiye çıkarmayı hedefliyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri dahil Körfez ülkelerinin dijital dönüşüm, teknoloji ve yenilikçilik alanlarında gerçekleştirdikleri hamleleri de takip ediyoruz. Bu alanlarda işbirliği ve ortaklıklarımızı geliştirmemizde fayda görüyoruz. Kıymetli dostlarım, Türkiye'nin uluslararası barışın teorisine ve pratiğine katkısını pekiştirmek misyonuyla hayata geçirdiğimiz Antalya Diplomasi üçüncüsünü krizler döneminde diplomasiyi öne çıkarmak temasıyla gerçekleştireceğimiz forum vesilesiyle sizleri turizmimizin başkenti Antalya'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyacağız. Dünya Hükümetler Zirvesi'nin başarıyla icra edilmesinde emeği geçen emirliklerdeki tüm kardeşlerime bir kez daha teşekkür ediyorum. Zirvenin ülkelerimiz ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi şahsım ve milletim adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.
Thank you, Your Excellency, for this main address.
Your Highnesses, Your Excellencies, distinguished guests, welcome to the ninth edition of the prestigious GovTech Prize that celebrates creative solutions in government services. This year, we applaud governments worldwide for their transformative use of technology.